Akseki ve İbradı ilçelerimiz arasındaki Çamlıyokuş mevkiindeki S şeklindeki keskin viraj özellikle Akseki yönünden gelen araçlar için büyük bir tehlike arz etmektedir. Bayır aşağı inen yolda aniden başlayan bu viraj bugüne kadar çok sayıda ölümlü ve yaralanmalı kazaya neden olmuştur. Geçmişte yol güzergahında bir revizyon yapılmasına rağmen eğim arttırılmış, görüş açısı daralmış, mevcut tehlike azaltılacağına daha da büyütülmüştür. Birçok araç bariyerlere çarpmakta, bazıları ise uçurumdan aşağı yuvarlanmaktadır. Özellikle yaz aylarında turistleri taşıyan tur otobüslerinden bölge halkına kadar yoğun bir trafiğe sahne olan bu alan bir an önce düzeltilmelidir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Akseki ve İbradı ilçelerimiz arasındaki bu tehlikeli virajda kaza riskini ortadan kaldıracak mühendislik çalışmaları derhal başlatılmalı, yol yeniden projelendirilmelidir.